Çok şıksın. Seçil benim hanım.
Şimdi hedefim 1000 köy 100.000 çocuk.
Hadi.
300'ü bitti. 300 köyü bitirdik. Pandemiden dolayı biraz yavaşladı.
Helal olsun.
Ne var burada?
Vay.
Büyük abilere de topaç dağıtıyorlar.
Allah. Bursa'ya geldim ve projeyi gördüm. Ziyaret ettim. Muhsin abiden oyuncaklar. Ya içeride neler var baktın mı? Bir kere el ürünüyle yapılmış tahta oyuncaklar 300, şu ana kadar 100.000 çocuğa oyuncak dağıtmayı hedeflemiş. 100.000 çocuk. Ya 100.000 köy köy dolaşacak. Helal olsun.
Örnek bir proje yaptım daha düne dayalı ama bugün örnek bir insan var burada.
Var ol.
Yani sağ olsun geldi, ayağına sağlık.
Var ol baba.
Gerçekten yani biz şey dedik, çocuklar gülerse dünya güler dedik. Bu anlamda ben huzurlarınızda Serdar'a çok teşekkür ediyorum. Seçil Hanım'a teşekkür ediyorum.
Var ol baba. Var ol.
Benim örnekliğim gölgede kaldı. Örnek adam burada. Ben onu alkışlamak istiyorum.
Sağ ol babam.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol babam.
Sağ ol. Ayağına sağlık.
Senin yaptığın az değil baba.
Çok sağ ol.
Şu proje çok güzel olacak.
Eyvallah. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Var ol.
İyilik bulaşıcıdır.
Ha? Güzel söyledin.
Evet, iyilik bulaşıcı.
Çok güzel. Evet. Doğru.
Gördün mü? İyilik bulaşıdır. Var olun, var olun.
Teşekkürler, sağ olun.
%99'u yerli ve milli bu gördüğünüz ürünlerin. Hani biz neler yapıyoruz diye merak edene Muhsin abi yerli ve milli kendi sanayisini yaratmış araba parçasında, aksesuarında, arabanın yan basamağına kadar. Yani kapıyı açıp binerken bastığınız basamağa kadar hepsini elleriyle yapıyor. Direksiyonları yeniliyor. Ve şu an depoyu geziyoruz. İnanılmaz arkadaşlar, yani Bursa'da OMSA, unutmayın bunu.